Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Buhari hadisi şerifinde Allahu Teala Hazretlerinin Habibi Elhamdülillah. Aleyhimussalatu vesselam Efendimiz Server-i Alem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Ashab-ı kiram efendilerimize dönerek radıyallahu anhum, sizler mümin olan kimseler Allahu Teala Hazretlerini tıpkı ayı gördüğünüz gibi açıkça onu göreceksiniz. Cennette tıpkı ayı gördüğünüz gibi onu görmekte bir izdiham çekmeden Allahu Teala Hazretlerini açıkça göreceksiniz buyurdu. Allahu Teala Hazretlerinin cemali Celle Celaluhu aynı ile
Ve bütün bilemediğimiz şu anda esrarıyla diyelim, Allahu Teala Hazretlerinin cemali açıkça cennette görülecek. Bu cemalullah arzusu Allahu Teala Hazretlerinin dostlarından, aşıklarından, aşıkların pirlerinden Koca Yunus Emre Hazretleri rahimahullah da o kadar ağır ki, aşıklarda bu o kadar ağırdır ki, bu maksudunun olması için başka bir şeylerin isteğinden vazgeçebilirler. Bunu Koca Yunus Emre Hazretleri rahimahullah bir şiirinde anlatıyor. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur. Bana seni gerek seni, sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyli gerek. Bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen anı. Bana seni gerek seni. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum. Ki cihanda maksudum, bana seni gerek seni.
Bizlerin bu cemalullah arzusu Celle Celaluhu cenneti ve içindekilere hor gördüğümüzden değil, burada şiirde anlatıldığı üzere Aşık Yunus Emrem Hazretleri'nin rahimahullah, Hoca Yunus Emrem Hazretleri'nin rahimahullah aslında dile getirmek istediği şey de cemalullah arzusunun çok bariz olduğu, yoksa cennetin içindekilerin gereksiz olduğu değil. Bizim biiznillahirrahman arzumuz, cennetten muradımız cemalullah olmalı. Celle Celaluhu. Allahu Teala Hazretlerinin cemalinin görülebilecek bütünüyle, bunu küllüyle diyelim, görülebilecek, müşahede edilebilecek, haz edilebilecek Allahu Teala Hazretlerinin cemali cennette, başka bir yerde değil. Cennette. Bizim cennet arzumuz da bundan olursa Allahu Teala Hazretlerinin izniyle niyet hayır, akıbet hayır olur.